Birazcık kayar mısın? Kolun değiyor.
Ne yapayım? Hazır ol da yatıyorum zaten.
Gene başaramadık.
O kadar da çalıştım bütün gün sarhoş taklidi yapabilmek için.
Buralarda seninki gibi sarhoşluklar pek ciddiye alınmaz.
Bunu da öğrenmiş oldum bu akşam. Aslında ben bu oyunda çok şey öğrendim biliyor musun?
Ben de.
Yani yaşadıklarımdan pişman değilim aslında.
Aslında ben de.
Ya şimdi oturmuş ayrılmak için türlü türlü planlar yapıyoruz.
Bu oyun bittiğinde ben birçok şeyi gülümseyerek hatırlayacağım.
Ben de. Belki de özlemle.
Ara sıra buluşup bugünleri yad ederiz. Bakarsın dost oluruz.
Açıkça bir şey söyleyeyim mi? Ben bundan sonra benim hayatımda her zaman var olmanı istiyorum.
Hep öyle denir. Sonra gittikçe görüşmeler azalır. Herkes yavaş yavaş kendi hayatına döner. Acı gerçek bu.
Acı gerçeklerden bahsetmeyi ne kadar çok seviyorsun. Belki de haklısın. Ama yaşananlar asla unutulmaz. Beni unutma olur mu?
Unutma. Sen de beni unutma, tamam mı?
Hiç şüphen olmasın. Sen benim hayatımdaki en güzel macera olarak kalacaksın. Ekin, bir daha ya konuşuruz ya konuşamayız. Eğer bana söyleyeceğin bir şey varsa...
Benim seninle konuşacak bir şeyim yok. Bitirelim artık şu işi. Bizimkileri ikna etmek kaldı.
Tamam, düşünelim. Babanı en çok ne sinirlendirir?
Aklıma bir şey geldi galiba. Bak şimdi. Seni telefonla arayacaklar. Hadi.
Allah Allah, bu kim ya? Aa, personel müdürü. Niye arıyor ki beni? Efendim? Ne? İşçiler zam mı istiyor? Zammam yok kardeşim. İkramiye de yok. Ya piyasa belli değil mi? Ya giderlerse gitsinler. Yok yok, tazminat falan da vermiyorum. Sendikalı işçi de istemiyorum bir daha kardeşim, tamam mı? Sokaklar aç adamlarla dolu ya. Ellisini de işten çıkarın. Kârımız binde iki artacak bu şekilde.
Ya bana ne kırk yıldır çalışıyorsa? İş dünyası bu kardeşim. Allah Allah.
Siz çıkın.
Bismillah.
Siz de çıkın dedim.
Çık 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 çık.
Geç otur şöyle bakalım. Sevgili oğlum, şimdi beni iyi dinle. İşçi sınıfının mücadele tarihi neredeyse insanlık tarihi kadar eskidir.
İtme.
Bir şey duyuyor musun anne?
Baban anlatıyor ama.
Bir şey yapmış olmasın çocuğa.
Kız tövbe de.
Ay yarım saat oldu, ben giriyorum, dayanamıyorum artık.
Ekin.
Vay alçak Romalılar ya.
bin dört yüzlü yıllara geldiğimizde Anadolu'da bir Şeyh Bedrettin vakasından söz etmeden geçmek mümkün değil tabii. Söyle kızım.
Ee, şey... Çay falan içer misiniz diyecektim baba.
İçeriz içeriz. E Bedrettin nasıl bir felsefeyle geliyor baba?
bin yedi yüz seksen dokuz Fransız devrimi içindeki sınıfsal ayrışmalar daha ilk andan itibaren görülmeye başlanmıştı. Jirondenler devrimi yarı yolda durdurmak ve kralla anlaşarak anayasal monarşiyi kurmak isteyen burjuva eğilimini temsil ediyorlardı.
Kötüler her zaman var değil mi?
Öyle, öyle.
Birer çay daha alabilir miyiz Ekin bacı? Ee, pardon Ekin.
Ve bugün dünyanın birçok yerinde yarı aç çalışan, sigortasız, sömürülen milyonlarca işçi.
Ama her şey bitmiş değil, değil mi?
Sarp, biraz konuşabilir miyiz?
Ee, tabii. Pardon.
Ne yapıyorsun sen ya?
Pardon ya. Biraz sürükleyici anlatınca baban.
Bir çuval inciri berbat ettin.
Tamam ya, sakin ol.
Dün geceki sarhoş numaranda da çuvalladın zaten.
Çok biliyorsan kendin yap.
Senden iyi yapacağım kesin.
Bizim evde gördük neler yapabildiğini.
Yine aynı şeyi tartışmayalım.
Tartışalım, ne olacak?
Bağırma bana.
Asıl sen bağırma.
Önce sen bağırdın, tamam mı?
Çocuk gibi azarlarsan bağırırım tabii.
Ya sen kendini...
Ay bunlar nazarlara gelmiş.
Evliliklerinde bazı problemler var galiba anne.
Ay sus sus.
Sarp.
Efendim.
Sarp.
Efendim ya?
Başardık galiba.
Nasıl anladın?
Yüzlerinden.
Evliliğimizde sorun olduğunu düşünüyorlar mı yani? Öyleyse sıra bitirici vuruşu yapmaya geldi.
Tamam. Artık boşanmak istediğimizi söyleyebiliriz.
Sen mi söyleyeceksin ben mi?
Ben sen söylersin zannetmiştim.
Yani söylerim de ama istersen sen de...
Yok yok. Sen böyle konuşmaları iyi yapıyorsun.
Peki anlaştık.